Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte evet, oyun açıldı. Onun sorunu bulacağız. Hemen şöyle Google'ımıza gelelim. Buraya WinRAR indir gezginler. Ben burada WinRAR indir gezginler var. Birinci şöyle göstereyim. Şu. Bunu indiriyoruz. Hemen şöyle ben şunu sileyim. Girelim. Girdik. Şimdi burada 64 bit falan filan diyor. Bunu nasıl öğreneceğinizi söyleyeyim. Şöyle iki tane var. Bunları nasıl öğreneceğiz? Hemen şöyle bilgisayarımız yerine geliyoruz. Ay, karıştırdım ya. Şurada PC yeri var. Şöyle basalım. Şunu bir sileyim de hemen. Heh. Tamam. Şimdi tıklayalım abi buraya. Buraya bu bilgisayar yazalım. Yanlış yazdım lan. Bu bilgisayar. Enter. Lan şunları silmedik mi abi? Heh, sildi. Şurada Windows 10 var. Sizde bu bilgisayar çıkacak. Buraya sağ tıklayıp özellikler diyor. Burayı kapatabiliriz. Şimdi asıl konu burada. Şurada 64 bit var. O zaman ne diyoruz? Şurayı kapatıp 64 biti seçiyoruz. Şimdi burada ben bunu iptal edeceğim. Ama siz yüklenince bunu kurun. Ben yükledim. Şimdi hemen ne işe yaradığına bakalım. Şöyle şuradan çıkalım. Şimdi ben bir oyun yüklemiştim. WinRAR'ın işe yaradığı bir oyun. Şöyle oyunlarım nerede lan benim? Gördüğünüz kadar mı? Buraya kaydedilen oyunlar. Hı, işte burada. Siz istediğiniz indirebilirsiniz. Kapatayım da. Şimdi burada şöyle şey var. Şimdi bu WinRAR açıldı. Evet, işte burada WinRAR'ımız şöyle Among Us eksi. Şimdi bu WinRAR sayesinde oyunumuza giriyor.
Çok güzel bir şekilde. Evet. Artık girsene abi. Hocam gir. Heh, girdi. Şimdi biraz bekleyelim abi. Heh, işte burada. Geldik konuya. İşte. Ah size oyun. Oyun. Açılacağım mı artık? Açılmıyor. <laughs> Çok komik. Biraz boş yapıyorum ya. Ha işte. Bebeğimiz açıldı. Bebeğimiz. Şöyle. Girebiliyorsunuz yani. Mesela girelim abi. Mükemmel bir hesabım var. Yani. <laughs> Bir impostor olsak videoyu durdurmayacağım. İşte böyle arkadaşlar oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli. Görev yapayım da videoyu bitireyim. Allah. Gerçekten çok güzel. İşe yarayan bir program. Neyse arkadaşlar, şöyle oyunumuzu kapatalım. Bunu da kapatalım. Kapatalım. Kapat lan şunu. Evet. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Öptüm. Bye.